Merhaba arkadaşlar. Yeni oyunla sizlerleyim. Oyunu yeni indirdim. Whiteout oynuyordum bundan önce. Artık sıkmaya başladı. Böyle bir oyun buldum. Bakalım beraber neler yapabiliriz. Bu oyun neyden bahsediyor? Neler var? Göreceğiz. Öncelikle ben oyuna başlamadan önce bir 10 seviye kadar yaptım. Birazcık oyunu araştırdım. Sizlere de aktaracağım. Öncelikle gözetleme kulesi ile başlıyor oyun. İlk başlarda işte kereste fabrikası, efendim avcı kulübesi, işte bunları geliştirtiyor. Belli bir seviyeden sonra 3 ya da 4. seviyeden sonra artık şu alan açılıyor. İşte radar istasyonu. Burada işte şu şeyleri kestikçe, buradaki işte keşifi yaptıkça burada radar istasyonu, işte radyo istasyonu, radar, depo, kamp keşfi, ittifak merkezi gibi. Burada işte savaşçı kampı, nişancı kampı, binici kampı diye. Sonra teknoloji enstitü. Burada teknoloji araştırıyoruz. Ben hepsini bugün yeni başladım. Ona kadar bastım. Yani Whiteout'la birebir değil ama aynı gibi. Yani şöyle göstereyim. Mesela kahramanlar var. Aynı şekilde kahramanları işte yıldız yükseltiyoruz. Buradan yıldızını yükseltiyoruz. Yine aynı şekilde 1 1 1 1 2, işte 2 2 2 4 2 2 2 2 2 5 5 5 5 5 15 gibi böyle gidiyor. Yine sarı kahramanlar, işte mor kahramanlar ve mavi kahramanlar var. Sarılar en güçlü, morlar işte ondan bir düşük, maviler en güçlü kahramanlar. Bu şekilde oyun bizi yönlendiriyor. Dünya var. Dünyada tabi burayı pek daha anlayamadım. Yeni köyler, kasabalar diye gidiyor. Bakalım burada nasıl bir şeyler olacak işte. Bir ittifaka girdik. Şu an tabi kesin olarak bu ittifakta kalacağız diye bir şey yok. Oyun ilerleyen zamanlara göre ittifakta değiştirebiliriz. Yani önceliğim gözetleme kulesini yükseltmek. Yani 30'a kadar maksimum yapıyor. Ondan sonra artık P1, P2 diye var mı bilmiyorum. O şekil gidecektir büyük ihtimalle. Benden 11 gözetleme kulesi için ittifak merkezi seviye 10 istiyor. Biz tabi ittifak merkezi seviye 10 yapacağız. Yükselttik.
Evet, etkinlikler daha yeni başladığımız için genel işte etkinlikleri veriyor. Cuma günü şafak yolu var. İşte gelişim var. Bunlar zaten oyuna yeni başladığımız zamanki şeyler. Bundan sonraki süreçte nasıl bir etkinlikler çıkacak hep beraber tekrar bir video çekip sizlerle paylaşırım. Şu an etkinlikler yok. Gelişim etkinlikleri var. Dünyada aynı işte Whiteout Survival'daki gibi asker kesiyorsun burada. Yani burada zombi, orada asker kesiyorsun. İşte burada bu şeylere rally açıp kesiyorsun. Dev zombilere. Zaten bizim ittifak bir tane vurmuş. Onu da zaten şu şekilde aramadan aynı zombi ara deyip takım oluştur diyorsun. Bunun güzel yanı bir dakika seçebiliyorsun. Generaline buradan katılıyorlar. Biz de bu arkadaşa katılalım. Aynen. Bu şekilde bizim şu anki amacımız tabii ki gözetleme kulesini yükseltmek, askeri kampları yükseltmek. İşte enstitü, ilk olarak daha savaş pek basmadım, gelişim bastım. İşte inşaat hızlandırma, teknoloji hızlandırma, bunları öncelik verdim. Ondan kalan zamanda da işte ekonomiye. En son işte artık bunları belli bir yere kadar getireceğim. Bundan sonra aynı şekil savaşa yöneleceğim. Artık full savaş basacağım. Genelde bu şekilde zaten tek yapıyoruz bu şeyleri. Geliştiriyoruz. Yani şu an ilk böyle bir hesabım. İlk defa YouTube'a video çekiyorum. Birazcık heyecanlanmış olabilirim. O yüzden maruz görün. Ama elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. Yani yıllardır oynuyorum. Bu oyuna yeni başladım dedim. Neden olmasın, ben de çekeyim bari. Deneyeceğim. Umarım tutar. Olursa beraber bu hesabı ve işte sizle beraber bunları yükseltmeye çalışalım. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Burada da mesela işte satın alımlar var. İşte ben bugün sadece 40 liralık bu arkadaşı aldım, Kay'ı.
Yani sadece şeyini açtı. Zaten bunu açtım ki bu işte keşfi yapabilmek için, buraları gidebilmek için açtım. Zaten burada şey bize veriyor bunu. Oyun bize bu kahramanı veriyor. Aslında yani bundan sonra almak çok mantıklı gelmiyor bana. Belki şeyi alabilirim. Yani bu alınabilir belki. Yani bu zannımca işte arenada iyi bir kahraman gibi. Çünkü şuradaki şeyi pardon işte 600'e kadar hasar veriyor. Yanındaki Rex. Yani bence bunu açıp işte sarı kahraman parçacıklarıyla yükseltebiliriz. Mantıklı olabilir. Bunu buradan şu paketi almayı düşünüyorum. Zaten yüzde şeylik bir paket veriyor size oyunun başında. Şöyle çantadan göstereyim. Pardon. Çantadan. Şu zaten işte 410 liralık paketi 209 liraya alabiliyorsun. Bunu kullandığın zaman. Ben bunun için kullanmak istiyorum ama şu an tabii daha erken. Bakalım oyun ne kadar zevk verecek, ne kadar keyif verecek ona göre bakacağım. Durum bu şekilde. Askerlerimizi şu anlık eğitiyoruz. Tabii bunları bir an önce en üst seviyelere getirmemiz lazım. Yani bu da bayağı bir 10'a kadar en son 30'da, 27'de, 24'te, 21'de, 18, 15 ve 11'de açılıyor. Yani şu anki hedefimiz 11'e getirmek. Onun için de tabii ittifak merkezini 10 yapmam lazım. Ondan sonra bunları hızlı bir şekilde geliştireceğiz. Askeri alanda geri kalmamak için. Burada kalen 10 seviye olduğu zaman şöyle bir ittifak sohbetinde böyle bir şey çıkıyor. Buna bastığın zaman sana elmas veriyor. Güzel bir şey. Onun haricinde zaten ben daha çok şuradan burada işte aynı Whiteout Survival'da da var böyle işte radar. Burada şeyler çıkıyor. Askeri şeyler. Onları vuruyorsun. Onları temizliyorsun. Oradaki şeyleri alıyorsun. Ödülleri. Onun haricinde işte burada mesela şey olarak işte bu eğitim kampı yükselttikçe işte eğitim hızın artıyor. İşte burada inşaat salonu var. Bunu arttırdıkça bina hızın artıyor da çok düşük veriyor. %0.1 her yükselttiğinde veriyor. Bu bana biraz az gibi geldi. Şu da teknolojiyle alakalı şey, bu toplama kampı. Şu da kütüphanede araştırma hızı veriyor. Bu da güzel. Ama işte çok düşük veriyor. Niye bu kadar düşük veriyor? Bilmiyorum. Bakalım oyunun belki süreleri azdır oradaki.
Bakın bu şekilde. Evet. Yani bu şekilde gelişmeye çalışacağım. Gün gün video atarım. Beraber bakarız. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Lan boşuna mı konuşuyorum?